Ne ayranlarının dökülmesini isterler ne başkanım üstüme sürüyorsun, üstüme. Alo. Hem ters şeritten geliyorsun hem üstüme sürüyorsun. Böyle bir şey olamaz. La geç şu şeridine. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Neoplan Starliner otobüsümüzü garajından yine çıkarttık ama arkadaşlar Çorum Kargı firmasındayız. Allah ne verse Çorum'u arayacağız. Biliyorsunuz otobüs videolarımızda aradığımız memleketlerle meşhuruz. Ama arkadaşlar sizlere video geçmeden önce ufak bir ricada bulunmak istiyorum. Son videolarda beğenilerimiz oldukça düştü. Bu videoda Aykut Küçük çete imkansız diyeceksiniz, oturup izleyeceksiniz. Allah ne verse şöyle bir beğeni butonlarına yüklenmeyi lütfen unutmayalım. Güzel bir beğeniyle başlayalım bu videoya. Haydi bismillah, Çorum Kargı yollar bizimdir. Şuradan arkadaşlar çürük köprünün üstünden doğru bir geçişimiz olacak. Bakalım başımıza neler gelecek. Anam o ne lan, yolu karıştırdım. Heh, gel bakayım şöyle aslanım Çorum Kargım benim. Arkadaşlar düştük yollara. Bugün bu süspansiyonlu otobüste bu yollara girmeyelim dedim. Ondan sonra benim sihirli kelimemi söyledi, cümlemi söylediler bana. Dediler Türk şoförüne imkansız dediler arkadaşlar yani. Ondan sonra hemen geçtim direksiyona, çıktım bu yollara. Şimdi toprak yollarda özellikle giderken bir miktar yavaş gideceğiz arkadaşlar. Çünkü süspansiyon çok yumuşak. Alta vuruyor. Patır kütür patır kütür vuruyor. Yani inanıyorum ki Çorumlu izleyicilerimiz kesinlikle yolda kalmak istemezler. Özellikle Çorumlu yolcularımız, pardon az önce yanlış kurdum cümleyi. İçeride gördüğünüz gibi yolcularımız güzel güzel oturuyorlar arkadaşlar. Ne ayranlarının dökülmesini isterler ne gözlerinin kaşınmasını isterler yani kendileri. Şu çürük köprüyü bir geçelim bakalım arkadaşlar. Ardından Çorum arayışımıza başlayacağız. Baksanıza zaten burada da aha bak ilk vuruşumuzu gerçekleştirdik arkadaşlar. Aha 2 oldu. Yani şu videonun sonuna kadar otobüsün altının kaç kere vuracağını saysak rekor kırarız arkadaşlar. Yalnız manzara ve grafik çok iyi değil mi ya? Her videoda soruyorum. Çok güzel değil mi şu görüntü? Abi benim çok hoşuma gidiyor ya. Gel bakayım aslanım, Neoplanım benim. Arkadaşlar bu arada Mercedes Travego, Turismo bu tarz otobüslerle daha çok otobüs videosu görmek isterseniz de yine yorumlarda belirtin lütfen. Gördüğünüz gibi şu anda göstergelerde yağ lambası yanıyor arkadaşlar. O çaydanlık işareti duyduğum kadarıyla usta sanayide çayı demledi, seni çaya bekliyor anlamına geliyormuş arkadaşlar. Ben öyle duydum. Ben öyle duydum arkadaşlar. Doğru duyduysam yine yorumlarda belirtin lütfen. Ay maşallah araba yan yattı la. Araba yan yattı abi. Vallahi en ufak bir şakaya gelmez arkadaşlar. En ufak bir şakada yuvarlanır gideriz. Kanalın en kısa videosu olur. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Virajlara şöyle hafif bir hızlı girsen gider bu araba. Tutaman yani arkadaş. Dur bakayım şu ileridekiler bir dönsünler, biz öyle hareketlenelim o yola. Bugün karşıya doğru gideceğiz. Bak geçen sefer aha vallahi tam oturtturduk altına abi. Baksanıza pataküte pataküte bir de direksiyona da vuruyor. Yani mikrofona çok sesi yansıyor mu bilmiyorum ama arkadaşlar benim direksiyon aşırı derecede sesi geliyor.
Vurunca direksiyondan aşırı derecede ses geliyor yani. Hadi bakalım. Oha, ilerideki yola baksanıza, yan yatıyor maşallah. Sol tarafta da bir duman var arkadaşlar ama bu fabrika dumanı mıymış neymiş bu böyle, baksanıza bu memleket gelişmemiş. Oğlum biz Çorum'a gideceğiz diye farklı yerlere mi geldik ya? Başkanım üstüme sürüyorsun üstüme. Alo. Hem ters şeritten geliyorsun hem üstüme sürüyorsun. Böyle bir şey olamaz. La geç şu şeridine. Attırma şimdi kendini aşağı, geç. Manyak herif. Psikopata bak ya. Hem ters şeritten geliyor hem üstüme üstüme hala gaza basıyor arkadaşlar. Ben de bassam uçuruma yuvarlanacak, haberi yok. Parçasını bulamayacaklar şurada aşağıda. Bu arada yine az ileride toprak yollar var arkadaşlar. Bu asfalt falan geçeriz de o toprak yolları nasıl geçeceğiz onu çok merak ediyorum. Yani arkadaşlar o göstergelerdeki yağ lambasının yanına yeni lambalar eklenmemesi için çabalıyoruz resmen bugün. Bak karşıdan bir otobüs daha geliyor. Karşıdan bir otobüs daha geliyor. Dayının teki de orada konteynerin üstüne çıkmış mübarek millete git gel git gel hareket yapıyor orada. La benim otobüsüm burada altı oturabilir bu arada arkadaşlar. O yüzden buraya bir miktar çapraz gireceğim. Şöyle altı dediğim gibi aşırı derecede vuruyor. İnşallah çıkar burayı diyecektim ki askıda kaldı. Evet arkadaşlar, arkadaki dayımız sağ olsun arkadan vura vura çıkarttı bizi oradan. Allah razı olsun. Dayımın elleri dert görmesin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o da geliyor arkadan doğru. Bu yollarda arkadaşlar yardımlaşma ve dayanışma çok önemli. Yani her an herkes arkadan vurdurabilir bu yollarda. O yüzden bir miktar dikkatli olmamız lazım. Dur bakayım, şurada az ileride bir tır dorsesi park etmişler yol kenarına ama ben oraya doğru döneceğim. Nasıl geçeceğiz oradan arkadaşlar? Şu an onu gözüme kestirmeye çalışıyorum. Çok kötü yere bırakmış o dorseyi. Oraya çekilir mi be abi? Gözünü seveyim ya. Gözünü seveyim ya. Adamın günahı. Oha oha. Evet arkadaşlar, trafiğin bir miktar açılmasını bekledim yine ön tarafta. Allah'a şükür. Allah'a şükür en sonunda gittiler. Buralarda arkadaşlar yaşamak da ölmek de bir ekip işi değildir. Bir şahıs işidir. Trafikte kendi başına mücadele etmeniz gerekiyor. Karşı araçların şoförleriyle yine tek başına mücadele etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Biz bunu başarıyoruz. Hiç merak etmeyin. Güvenle yolculuğunuza devam edebilirsiniz. Bu arada uzun süredir de ikram yapmıyoruz. Arkadaşlar size çok gerçekçi bir ikram anonsu yapmak istiyorum. Bildiğiniz üzere gerçek otobüslerde hiç anlaşılmayan ikram anonsları var. Benzer olması için ben de öyle yapacağım. 34 AK 07 plakalı otobüsün sayın yolcuları ikram servisi başlasın. Koltuklarınızı dik durmaz getirip daha afiyet olsun. Arkadaşlar evet, ikram servisimiz başladı. Çay var, kek var, çay var, kek var. Bir de yol var giderseniz arkadaşlar. Çok fazla ikramımız yok. Biz şimdi şuradan bir suyun içine dalıp çıkacağız. Bak orada yanlış hatırlamıyorsam bak bu yolu hala yapmamışlar ya. Hala yapmamışlar arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Baksana buradaki yolu hala yapmamışlar. Suyun içinden geçiyoruz ya. Ondan sonra bu arabaların yağ lambaları niye yanıyor? Arıza lambaları niye yanıyor? Yanar abi. Yanar, şu geçtiğimiz yollara bak. Allah da Etmesin böyle iş. Arkadaşlar şimdi buradan sonrası bir miktar toprak yol ama burada da şimdi ileride yol yapım çalışması olan birkaç yer var. Oralarda arabalarla denk gelirsek bir miktar zorlanabiliriz. Bu arada benim Neoplan rampa yukarı çekmedi arkadaşlar. Birinci vitese düştüm. Oğlum burası o kadar da dik bir rampa değil. Niye çekemedik biz burayı? Bu yollar hiç Çorum yollarına benzemiyor ama hadi hayırlısı arkadaşlar. İnşallah Çorum'u ararken kaybolmayız. Umarım. Bak arkadaki adam beni bu yolda sollamaya çalışıyor. Başkanım bu yolda sollama olur mu? Sen hasta mısın ya? Ya uçuruma yuvarlanacak gideceksin, az dur hele ya. Az dur hele, şimdi otobüs üstüne doğru yuvarlanacak. Baksana yan yatıyor zaten abi, böyle bir şey var mı ya? Allah Allah, yavaş yavaş yavaş. Baksanız abi şuna. Lan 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 lan. Oğlum harbi devrilecek ya. Arka teker. Oğlum uçuruma gidiyorlar araba. Bu nasıl bir virajmış abi böyle? Ay maşallah. Ay maşallah, bu nasıl bir virajmış böyle? Mübarek adam az daha gittiydik uçuruma ha. Bak şurası arkadaşlar, görüyor musunuz? Orada ufak tefek bir şeyler yapıyorlar. O da trafiği sıkıştırıyor. Bir de buradaki virajlarda işte böyle karşıdan gelen otobüslerle falan karşı karşıya gelmemeniz lazım. Yoksa bu yolda sıkışabiliyor yani. Çünkü çok dar. Böyle gözüktüğüne bakmayın. Hem virajlı hem eğimli hem de dar olduğu için iki araba yan yana geçemiyor. Bak mesela şu virajdan geçemiyor. Bir de ağaç var ya abi. Bir de ağacın olması burayı etkiliyor. Yani ben ne kadar genişten alırsam alayım burada karşı şeride bir miktar kayıyorum yani. Baksanıza buradan şimdi iki araba yan yana geldiğini düşünün veya trafik olduğunu düşünün yolda arkadaşlar. Geçemezsiniz. Sen geç bir başkanım bakayım şöyle. Bak buradaki şeyi hala bitirememişler muhabbeti. Bak dayı elini kolunu sallıyor kenarda. Bana anlat gebeş kaplumbağa, bana anlat diyor arkadaşlar. Dayı elini kolunu sallıyor orada. Elini kolunu sallayana kadar oradaki işi gücü bitir. Senelerdir trafik var. Senelerdir şu yollara gidiyorum. Senelerdir yol yapım çalışması. Senelerdir trafik burada. Hadi bugün trafik yok ama yol yapım çalışması devam ediyor sonuçta arkadaşlar yani. Dur bakayım şimdi şuradan da yanlış hatırlamıyorsam şöyle şehir merkezine doğru bir yere ineceğiz. Bu yolları çünkü gitmeyeli çok uzun süre oldu. O ne lan? Nereye takıldım lan? Ben görünmez bir şeye takıldım arkadaşlar. Taşın üstünden geçmemek mi gerekiyormuş anlamadım. Oğlum biz yanlış mı geldik ya acaba? Hani oyun haritası olarak da mı yanlış geldik? Onu aşağı algılamaya çalışıyorum. Dur bakayım. Ha, yok yok tamam. Bahsettiğim şehir merkezine şimdi buradan doğru gideceğiz. Yani şehir merkezi dediğim oyun, yani bu haritaya göre bir şehir merkezi arkadaşlar. Hani İstanbul gibi metropol bir şehir beklemeyin tabii bu haritada. Yavaş yavaş birader yavaş. Bak bir yol yapım çalışması aracı daha gidiyor arkadaşlar. Çok güzel yaylanıyor ama ya. Ya bu Neoplan'da şu anda mesela sürüş zevki olarak Allah belanı vermesin. Aha istop etti araba. Bak altını vurdu. Çalışmıyor. Vallahi anam yolun ortasında inek var la ileride. Arkadaşlar şunu da bir otobüsün içine atıp getirsek mi? Ne yapsak ya? Ne yapsak arkadaşlar? Baksanıza garibim inek burada otlayacağım diyor. Aha bir tane de kenarda var. Ne oluyor oğlum, biz nereye geldik? Sen ne anlatıyorsun be abi? Biz neredeyiz be oğlum? Tamam orası kapalıymış zaten. Ben şuradan içeriye doğru döneyim. Dur buradan nereye gidiyorduk? İleride yol yok arkadaşlar. Gözünü seveyim. Taşın üstünden geçmeyeceksek buradan gideceğiz yani mantıken. Buraya da bir dönelim bakalım. Çorum'u ararken ben.
Çorum'u arıyorum. Gören duyan bilen söylesin arkadaşlar. Burası nereye giriyor? Bura firmaya giriyor abi. Bura firmaya giriyor. Burası aynı şekilde firmaya giriyor. Buradan devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi navigasyonsuz arkadaşlar Çorum'u bulmaya çalışıyorum. Çorumlu arkadaşlar şu an çok endişeli. Otobüsün içindeki sayın yolcularımız Çorum'u bulabileceğimize gram inanmıyor arkadaşlar. Bu arada sesim biraz kısılıyor. TikTok'taki canlı yayınlarımda biraz fazla bağırıyorum arkadaşlar. Çünkü canlı yayın enerjisi gerçekten bir farklı oluyor bu arada. TikTok Aykut Küçük TV. Beni oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Oradaki yayınlarımda biraz daha fazla sesim çıktığı için normal standart konuşmalarımda sesim kısılıyor yani. Bağırarak konuşmam gerekiyor. Sürekli olarak bağırmam gerekiyor. Mesela burada evet arkadaşlar desem sesim kısılmaz. Anladınız mı? Ama YouTube kitlesinin pek kafasının kaldıracağını düşünmüyorum o gürültüyü. O yüzden burada biraz daha böyle sakin videolar çekiyorum arkadaşlar. Ulan ne döndük bugün ya, baksanıza yollara. Allah'tan buralarda araba gelmiyor ya. Bir de burada araba gelse arkadaşlar tam yani. O saatten sonra zaten altını vura vura bir hal olduk. Dayanabilirsen dayan Neoplan Cabbar. Ha burada benim arabanın altı oturur bak, izleyin şimdi bak. Bak öngörüyü izleyin arkadaşlar. Burada benim arabanın altı oturur, askıda kalırız bak. Evet, müthiş bir tahmin. Müthiş bir tahmin arkadaşlar. Evet, evet. Sayın yolcularımız lütfen zıplayın arka tarafta lütfen. Çekerleri yere değdirmek için lütfen zıplayın arka tarafta. Arkadaşlar zıplamanız gerekiyor şu an. Bir saniye, çok kötü yerde kaldık ya. Çok kötü yerde kaldık. Vallahi sağ solda yapıyorum ama burada benim bir suçum yoktu vallahi arkadaşlar. Yol çok kötü ya. Yol çok kötü. Burada benim suçum yoktu. Hatta chat karar versin arkadaşlar. Şu pozisyonda kalmamızda benim suçum olduğunu düşünenler yorumlarda yazsınlar lütfen. Aynı şekilde benim suçum olmadığını düşünenler de yazsınlar. Yapacak bir şey yok. Araba ilerlemiyor şu an. Şu an araba ilerlemiyor. Valla dip gaz basıyorum, askıda kaldık abi ya. Çok kötü yerde. Neyse arkadaşlar, bugünkü yayının burada sonuna gelelim. Yine bir videoyu daha bitiremedik. Allah kahretmesin. Elbet bir gün bu videoların sonunu göreceksiniz arkadaşlar. Bu haliyle bile hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki YouTube videosunda görüşünceye dek canlı yayınlarıma da katılmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.